Bırak.
Aa, anne. Anne yumurtaları topladım.
Eline sağlık yavrum. Kaç yumurta var?
5. Ay 4. 4 yumurta var.
Aa, benekli tavuk yine yumurtlamamış mı?
4 yumurta aldım. Ama nereden biliyorsun beneklinin yumurtlamadığını? Belki sarı tavuk yumurtlamamıştır.
Sen koruyorsun emme ben biliyorum o yumurtlamamıştır.
Belki de beyaz tavuklardan biri yumurtlamamıştır.
Yok kızım, yumurtlamaya başladıklarından beri beyaz tavuklar bir gün yumurtasız bırakmadılar beni.
Belki de bugün yumurtlamak istemiyordur.
Ah kızım, tavuğun keyfi gelecek diye beklersek. Oo. Şükrü, tarlaya su verdin mi?
Musa Emmi'nin daha işi bitmemiş. 2 evlek yeri kalmış anne.
İyi iyi, aman oğlum ihmal etme.
Merak etme anne. Akşamüstü gidip sulayacağım tarlayı.
Hı.
Abi birkaç koçan süt mısır da getirir misin?
Ha, getiririm. Kümese mi gittin sen?
Hı hı.
Anne, yumurtalarla bir menemen yapsana lütfen anne.
Olmaz. Yumurtalarla çörek yapacağız. Değil mi anne?
Yarın da menemen yaparız oğlum.
Evet abi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Anne, abimin getirdiği mısırlardan getirsem mi?
Hı. Kime?
Benekli tava. Belki o zaman yumurtlara ne dersin anne? Vereyim mi anne?
<laughs> Ekin ektim, ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere.
<laughs> Ay, ay, günaydın, kolay gelsin.
Aa, sağ olun, hoş geldiniz Necla Hanım. Yine erkenden gidip ekmek mi aldınız?
Ah, kahvaltıyı fırından yeni çıkmış sıcacık mis gibi kokan ekmekle yapmak hoşuma gidiyor. Ama laf aramızda ekmek bahane.
Oh oh.
Bahçede güneşin doğuşunu seyrediyordum. Sonra da kasabaya kadar temiz havayı içime çekerek yürüdüm.
Maşallah, maşallah. Eskiden tarlada çalışırdık ki birçok işimiz olurdu. Sabah güneş doğmadan karanlıkta yola koyulurduk. Gün doğduktan sonra biz işimizi yarılamış olurduk.
Ah, ne kadar zor bir hayat.
He ya, şimdi düşününce zormuş diyorum ama o zamanlar gençlik varmış demek ki hiç zor gelmezdi.
Hı hı.
Ah, yorulmak bilmezdik. Şimdiki çocuklar nerede? Sabah erkenden kahvaltılarını hazırlıyorum ama yine de bu saatte zorla kaldırıyorum onları. Ah, buyurun kahvaltıyı beraber edelim.
Ah, çok teşekkür ederim Muhalle Hanım. Bizimkiler merak eder. Başka zaman inşallah. Ha?
İnşallah inşallah beklerim her zaman, buyurun gelin.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, Hasan Bey'e selam söyleyin.
Baş üstüne.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere.
Bırak.
Aman benim güzel kızım kalkmış da giyinmiş bile.
Günaydın anneciğim. Sofraya gül reçeli de koydum.
İyi etmişsin yavrum. İki sabahtır unutuyordum koymayı.
Yine yok, yine yok. Anne, bu tavuktan hayır yok. Yumurtlamayan tavuğu kim besler ki artık?
Benekli tavuk mu?
Başka hangisi olacak?
Yumurtlar, yumurtlar.
Anne, keselim artık bu tavuğu. Bunun yumurtlayacağı falan yok.
Olmaz. Kesemeyiz, yumurtlayacak, ben biliyorum.
Babamların bir tavuğu vardı. Bunun gibi yumurtlamazdı. Ben o zaman küçüktüm. Ayşegül kadardım. Annem tutturdu keselim diye. Tam kesecekleri gün kümese bir girdik ki. Aa, yumurtlamış. Bir sevindim, bir sevindim. Ondan sonra her gün yumurtlar oldu. Hem de çift sarılı yumurtluyor da. Acele etmemek lazım oğlum. Ya.
Duydum abi, yumurtlayacak işte. Ben zaten her gün dua ediyorum.
<laughs> Allah Allah. Sen var ya kızım. <laughs>
Oy benim tatlı dilli kuzum.
Aa, tamam, kapı çalıyor.
Aa,
Geldim geldim.
Günaydın Çınar ailesi.
Aa, bu börek.
Annem börek gönderdi.
Neli bu?
Tavuklu.
Anne, Necla teyze tavuklu börek göndermiş.
niye zahmet ettiniz yavrum? Eline sağlık. Gönderen getiren sağ olsun.
Afiyet olsun.
Ha? Tavuklu mu? Ben yemem.
O zaman hepsi bana kalır değil mi? <laughs> Oh.
Neden yumurtlamıyorsun? Giymeni mi beğenmedin yoksa? Anladım. Abime kırıldın. Onun için yumurtlamıyorsun değil mi? Haklısın. Sen ona bakma. O bazen beni de çok üzüyor. Biliyor musun bana geçen gün ne dedi? Ağlasın dedi. Üstelik de bir ağlaz bir ağlaz diye sonunda beni ağlattı. Aslında o gerçekten çok iyi biridir. Babamı çok özlüyor. Galiba onun için yapıyor bütün huysuzlukları. Onun adına ben senden özür dilerim. Tamam mı? Aa, buldum. Sana şarkı söyleyeyim mi? Ne dersin? Annem bahçede çalışırken türkü söylüyor. Sebzeler türkü dinlemeyi çok severmiş. Ben bir tavuğum. Ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim. Yumurta veririm. Yumurtamı yiyin. Yani büyümeyi seçin. Hadi sen de benimle söylesene. Hadi. Ben bir tavuğum. Ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim. Yumurta veririm. Yumurtamı yiyin. Yani büyümeyi seçin. Of of.
Ah Ayşegül, ne oldu kızım? Karadeniz'de gemileri mi battı?
Benekli tavuğumuz günlerdir yumurtlamıyor.
Aman bu muydu derdin? Biz önceden folluk taşı koyardık.
Ah, o nasıl bir taş?
Yumurta gibi bir taş işte. Su kenarında bulursun.
Tamam Hüsnü teyze. Hemen gidip bulacağım. Sağ ol. Ah, sağ ol Hüsnü teyze. Çok sağ ol.
Dur kızım dur. İyi anladık.
Teşekkür ederim.
Dur çıkınımı düşüreceğim. Gözlüğümü neyi de dağıttın. Ne günlere kaldık ya Rabbim. Oh.
Dere taşı, dere taşı. Kalk bakayım, bu taşı folluğa koyacağım. Sen de yumurtlaman gerektiğini hatırlayacaksın. Yarın sabah gelince bu taşın yanında bir de yumurta göreceğim. Anlaşıldı mı? Ama dikkat et. Sakın bu taşa vurup kırma yumurtanı. Tamam mı?
Ayşegül, Ayşegül bekle.
Hüsnü teyzenin taşı da işe yaramadı. Ama üzme, olacak. Başkalarına da soracağım. Eminim bir çaresini bilen vardır. Mutlaka bir yolunu bulacağız.
<laughs> Günaydın Ayşegül. Benekli tavuk hala yumurtlamadı mı?
Aa, hayır ama yumurtlayacak.
Ha?
Şey Karakaçan. Daha gidip Fadime teyzeye de soracağım. İzzet dayıya da soracağım. Hepsine, hepsine.
Ne Dürdane halaya da sor. Bilse bilse o bilir bu tavuğun derdini.
Aa, tamam o zaman. Dürdane halaya gideyim. Sonra görüşürüz Karakaçan. Hoşça kal Benekli.
Görüşürüz.
Bana bak tavuk, Ayşegül'ü daha fazla üzme. Yumurtlayacaksan yumurtla. Sana bir şey olacak diye üzüntüden hasta olacak kız.
Dürdane hala, tavuğumuzu nasıl yumurtlatabilirim acaba? Söylesene.
Bizim de öyle bir tavuğumuz vardı.
Aa, peki ne yaptın?
Soğan yedir dediler.
Soğan mı? Yedi mi peki?
Ne yaptık ettik? 3 gün yedirdik.
Aa, sonra da yumurtladı.
Yok kızım, nerede? Yumurtlamadı. Tavuğun soğan yiyip de yumurtladığı nerede görülmüş? Bizimkisi cahillik işte.
Ya, peki biz ne yapalım sence?
Kesin kızım, ne besleyeceğiniz yumurtlamayan tavuğu?
Hayır hayır, kestirmem tavuğumuzu, hayır.
Anam. Senin işin zor Mualla.
Aa, günaydın kara kaçan.
Günaydın, günaydın Ayşegül. Senin tavuktan ne haber?
Henüz yumurtlamadı ama bugün ona yeni bir yem getirdim. Onu yedireceğim. Ha bir de bol bol su içmesini sağlayacağım.
Su mu? Suyla ne ilgisi var?
Bilmem ki, su çok faydalı bir şeydir. Eminim bir faydası vardır, değil mi?
Haklısın, çok faydalıdır.
Ay neyse, ben seni meşgul etmeyeyim kara kaçan. Zaten benim de işim var.
Zaten benim de işim var.
Sonra görüşürüz, tamam mı kara kaçan? Aa, Mustafa emmi, sizin hiç yumurtlamayan tavuğunuz oldu mu acaba?
Olmaz olur mu? Oldu elbet.
Ya peki ne yaptınız? Yumurtladı mı sonra?
Yok, şehirden misafir geldiydi, kestik. Çoluk çocuk afiyetle yedik.
Ya. <laughs> Hepiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Ama biz tavuğumuzu kesmeyeceğiz işte. Kesmeyeceğiz, tamam mı Mustafa emmi?
Kesmeyin kızım, besleyin. Niye kızıyorsun ki, Allah Allah.
Özür dilerim Mustafa emmi. Kesmeyeceğiz. Kesmeyeceğiz.
Bu kıza ne olmuş böyle? Allah Allah! Deli mi ne?
Ah. Sevgili Uğur Böceği, tavuğun bir derdi var. Ona yardım etmeliyiz. Yoksa çok üzücü şeyler olacak.
Vah vah, ne yapsak ki?
Ben her şeyi denedim ama bir işe yaramadı. Yumurtlamıyor. Hani sen Uğur Böceğisin ya. Hani sen konduğun yere uğur getirirsin ya.
Ben mi?
Tavuğun üstüne konsan, o da yumurtlasa olur mu? Bunu tavuk için yapar mısın lütfen?
Ayşegül ya nereden çıkarıyorsun o getirdiğimi falan? Ben küçücük bir böceğim. Kendi başımın çaresine zor bakıyorum.
Ya öyle mi? Tamam o zaman.
İnsanlar beni ellerine koyup üflüyorlar ve ben de mecburen uçuyorum. Bazen öyle üflüyorlar ki pat diye yere düşüyorum.
Ben hiç böyle düşünmemiştim. Uğur böceği olmak ne kadar zormuş. Senin için gerçekten çok üzüldüm Uğur böceği.
Zor tabii, ne sandın?
Bundan sonra birinin uçuş böceğini üflediğini görürsem o küçücük bir böcek sizin için bir şey yapamaz diyeceğim. Durun, üflemeyin. Kanadını inciteceksiniz. Bir yeri acıyabilir diyeceğim. Tamam mı böcekçik? Anladın mı?
Ya sağ ol Ayşegül, ben başka çocuklara da anlatım işe var mı sence?
Tabii ki anlat. Çocuklar seni anlar. Onlar da başka çocuklara, onlar da başkalarına, onlar da başkalarına anlatırlar. Böylece bütün uçuş böceklerinin sorunu çözülmüş olur. Merak etme.
Sağ ol Ayşegül, hemen gidip bunu arkadaşlarıma anlatayım.
Güle güle. Senin sorunun çözüldü uçuş böceği ama tavuk hala yumurtlamadı. Ne yapacağım ben şimdi? Çok korktuğunu biliyorum ama korktuğuna değecek.
Merhaba Ayşegül. Tavuğun nesi var acaba?
Hiç. Yumurtlaması için onu korkutmak zorunda kaldım. Umarım işe yarar.
Sürüdeki yaşlı koyunlar konuşurken duydum. Süt vermeyen koyunları çayıra götürüyorlarmış. Oradaki otlardan yiyince bazı koyunların sütü çoğalıyormuş. Belki tavukları da yumurtlatıyordur.
Aa.
İstersen sürüdekilere sorarım, ne dersin?
Neden olmasın? Zaten oradaki otlar çok taze olur. Bazen karaya da getiriyorum. Çok beğeniyor. Ah, teşekkür ederim kuzu. Çok teşekkür ederim. <laughs> Düşündüm düşündüm ve aklıma geldi. Belki de nasıl yumurtlayacağını bilmiyorsundur. Ama sen merak etme. Ben sana bu kitaptan okuyacağım. Sen de öğreneceksin, tamam mı? Bak burada resimler de var. Aslında kolay da görünüyor. Yani senin için. Biraz çaba gösterirsen eminim başarırsın. Ah, bak ne diyor. Hareket etmesi engellenen tavuklar zamanla yumurtlamamaya başlarlarmış. Bana kalırsa sen bu kümeste otura otura iyice tembelleştin. Hadi biraz yürüyüşe çıkalım. Gel bakalım. Hadi gel. Şşt. Çilli.
Bak tavukcuğum, buradan göle inebiliriz istersen. Hava almak iyi geldi değil mi? Gel hadi, gel bakalım. Gel bili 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 bili. Aa, dur, nereye gidiyorsun? Gelsene. Gel, gel bakalım. <laughs>
Ayşegül merhaba. Burada ne arıyorsun?
Aa, tavuğumu gezdiriyorum da. Dolaşmak belki ona iyi gelir diye düşünmüştüm.
Aa, Ayşegül, ben sürüdeki koyunlara sordum. O çayır tavukların yumurtlamasına yaramazmış.
Evet biliyorum. Denedim ama işe yaramadı zaten. Peki sen burada ne arıyorsun? Sürünü az önce tepeden inerken görmüştüm. Ne yapıyorsun burada?
Aa, öyle mi? Ben onları kaybettim. Ne tarafa gittiler Ayşegül?
Bak şu tarafa doğru gittiler.
Aa, teşekkür ederim. Hoşça kal Ayşegül.
Güle güle. Güle güle. Ah, ah Benekli, Benekli neredesin? Neredesin? Nereye kayboldun Benekli? Benekli! Ah, Benekli! Benekli neredesin? Hadi çık ortaya Benekli. Hadi neredesin? Ah, ah.
Aa, Ayşegül sen burada ne arıyorsun?
Ay, Benekli tavuğu dolaştırmaya getirmiştim ama şimdi yok.
Ha, hem kestirmedin hem de tavuğu kaybettin değil mi?
Aa, aa,
Aferin sana Ayşegül, aferin.
Hayır, kaybetmedim. Az önce buradaydı. Ay, neredesin Benekli tavuk? Benekli tavuk! Gel buraya lütfen.
Kaybetmişsin kızım, kaybetmişsin.
gel, bili bili bili, bili bili.
Heh.
Hadi arayalım o zaman Şükrü.
Ne arayacağım oğlum? Nasıl kaybettiyse öyle bulsun. Ben dedim bu tavuktan hayır gelmez keselim dedim ama anlamadı. En azından etini yerdik. Şimdi tavuk da gitti elden. Heh.
Şükrü, Ayşegül'e fazla yükleniyorsun.
Hoşuma gidiyor onu kızdırmak oğlum.
Belki de tavuk gerçekten yumurtlardı.
Ben bilirim oğlum. Bu tavuk yumurtlamaz. Ona yedirdiğimiz buğdayla kaç tavuk alırız sen biliyor musun?
Aa, hiç böyle düşünmemiştim.
Ha. Düşünsen şaşardım zaten. Ha.
Ay, ay. Koşmaktan nefes nefese kaldım. Sırtım ter içinde kaldı. Sense kaçıp kümese gelmişsin. Ben senin için her şeyi denedim. Herkesle konuştum. Ama sen hiç çaba göstermiyorsun. Bak eğer yumurtlamak istemiyorsan tamam anlarım. Benim yapacağım bir şey kalmadı. Benden bu kadar artık, tamam mı? Ne halin varsa gör. Ben gidiyorum işte, gidiyorum.
Ahırdaki 3 yumurtlamayan tavuğu kesmek mantıklı. Aa, Nezih ders mi çalışıyorsun? Hayır anne, gelecekte kuracağım işin planlamasını yapıyorum.
Ne işiymiş bu?
Tavuk çiftliği kurup tavuk ve yumurta üreteceğim. Aa, demek tereyağdan sonra tavuk ve yumurta üreteceksin.
Yalnız tavukların hepsini alamam, haberin olsun. Bu sefer bana güvenme.
Yok baba, bu büyük çaplı bir iş. Bütün problemleri hesaplıyorum. Ah, neymiş bu problemler? Mesela 50 tavuğum olsa, bunlardan 5'i yumurtlamasa, her bir tavuğa ayda 5 kilo yem versem, 5 çarpı 5 25 kilo yem eder. 5 kilo yem 75 lira olsa, o parayla 250 yumurta alırım. Tavuk beslemeyip bakkaldan alsam daha iyi. Aa Nezih, bu problemi sevdim. Matematik dersinde kullanabilirim. Aa, hatta dur, not defterimi getireyim de ona yazayım. <laughs>
Bu tavuk çiftliği işletmek işi pek kolaya benzemiyor Nezih.
Evet baba, hiç kolay değil. Ah, yeniden söyler misin Nezihciğim? Yazayım.
Necla Hanım, galiba bu yıl derslerimizde çocuklara havuz problemleri yerine tavuk problemleri çözdüreceksiniz. <laughs>
<laughs> Evet, haklısınız. <laughs>
Günaydın komşum.
Aa, günaydın.
Kolay gelsin Mualla Hanım.
Sağ olun. Nasıl? Yürüyüş iyi geçti mi bu sabah?
<laughs> Geçti geçti. Size de simit aldık.
Ama niye zahmet ettiniz?
Aa, ne zahmeti Mualla Hanım. Çocuklar sever diye düşündük. <laughs>
Ah, günaydın Ayşegül.
Günaydın öğretmenim. Günaydın Hasan amca.
Günaydın, günaydın Ayşegül'cüğüm.
Tavuk yumurtladı mı?
Yok, yumurtlamadı.
Ayşegül, Ayşegül, sana bir müjdem var.
Ah, babamdan mektup mu geldi abi?
Yok, ne mektubu? Kapat gözlerini hadi. Aç elini.
Ah, ne oldu?
Şimdi açabilirsin.
Aa, aa, ama bu yumurta.
Deme be. <laughs> Herhalde yumurta ne olacak?
Yoksa benimki tavuk mu yumurtladı?
Nasıl oldu bilmiyorum ama seninki yumurtlamış.
Aa, evet, biliyordum. Benimki yumurtladı anne.
<laughs> Gözün aydın Ayşegül.
Evet, biliyordum. Yumurtlayacağını biliyordum.
Ah, <laughs> aman benim kızımın yüzü güldü çok şükür.
Yumurtladı.
Ayşegül, ne yaptın sen bu tavuğa yumurtlasın diye?
Oh.
Sırrını benimle de paylaşır mısın? Hı?
Aslında bir sürü şey yaptım ama sonunda ümidimi kaybetmiştim.
Hı.
Ama yumurtlamış. Bakın, çok güzel bir yumurta, öyle değil mi? Anne, anne. Acaba çift sarılı bir yumurta mıdır? Ama çift sarılı da olsa tek sarılı da olsa çok güzel değil mi?
<laughs> <laughs>
Merhaba, ben Muştu. Eskiden soğuk ve yağmurlu havalarda balık avlamak için suya dalan kuşlara çok üzülürdüm. Onların da insanlar gibi ıslanıp üşüdüklerini sanırdım. Ama öyle değilmiş. Balıkçıl, yalı çapkını, martı gibi su kuşlarının tüyleri yağlı olduğu için ıslanmazlarmış. Bütün su kuşlarının kuyruklarının altında yağ bezeleri bulunurmuş. Kuşlar zaman zaman bu bezlerden yağ alıp kanatlarını yağlarlarmış. Böylece kanatları su tutmazmış. Ne kadar güzel, öyle değil mi?